Efendim siz e, Fatih'i sever misiniz? Nasıl birisidir?
Çok. Veli nimetimiz.
Değil mi?
<laughs> kırk yıl Topkapı Sarayı'nda çalıştıktan sonra sadece veli nimetim olabilir Fatih Sultan Mehmet. <laughs>
<laughs> Sarayı kuran olarak evet.
Evet, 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 evet.
Hı hı.
Elbette ki çok farklı bir hükümdar. Ee, çok e, sadece farklılığı yani hükümdarlığından kaynaklanmıyor. Çok önemli kurallarla gelmiş. Yani o tahta oturmuş. Nasıl e, hem kendi geleneği, yani Rum geleneği dediği Türk yani Türk geleneğini diyelim, Osmanlı geleneğini, Acem geleneğini ve de Frank işini, geleneğini hepsini bir arada, hepsine birden sahip çıkmak istemiş.
Hı hı. Hı hı.
Ve çoğu şeyde de davranışında da bunların sonuçlarını görmek mümkün.
Peki efendim bu Fatih Anonimi dedikleri şeyler nedir?
Ne demek?
Yazmalar. Fatih'in hazırlattığı yazmalar.
Ha, Fatih Anonimi mi diyorlar? Pardon, ben bilmiyorum.
Bazen öyle geçiyor evet.
Evet, on iki on iki tane Grekçe yazma var Topkapı Sarayı'nda.
Grekçe mi yazdırmış?
Grekçe, evet.
Niye Grekçe yazdırıyor? Kendisi biliyor çünkü.
E, Grekçe yazdırmış. Evet.
Hepsinin imparatoru çünkü o var.
Bilemeyeceğim yani. Evet, evet, hepsinin imparatoru.
Roma şeyi.
Onları da zannediyorum onlardan bir tanesi de şeyde, Vatikan'da. O nasıl gittiyse belki Cem Sultan'la gitmiştir.
Ha Cem'le evet. E, konuları ne bunların?
Çeşitli konular.
Dini şey falan.
Hepsi var, hepsi var. Ama yani öyle çok büyük kalın kitaplar değil. Ee, farklı farklı şeyler var. Sözlükler var. Çeşitli şeyler var.
Siz otuz küsur sene bunlarla bir aradaydınız, bir aradaydınız değil mi kütüphanedeyken?
Yani ben, evet, evet, tabii.
Onun için bıktınız mı? <laughs> Var yani Fatih'in yazdırdığı kitaplar vardı.
<laughs> Yok, hayır. Ama bunlar çok önemli şeyler. Gerçekten önemli şeyler. Hiç kimse de pek onları bilemiyor. Mesela Ayasofya hakkında bir şey yazılmış. Ne bileyim ben, İlyada'yı yazdırmış.
Enteresan bir entelektüel bir adam.
E gayet tabii, gayet tabii. E, Kritobulos'a tarih, kendi tarihini Rumca yazdırmış, Grekçe yazdırmış. Yani Kritobulos onun tarihini Grekçe yazmış. E, Dursun Bey Türkçe yazmış. E, bir başkası da Farsça, Hünkârname.
Hünkârname.
Evet, da manzum olarak yazmış.
Hünkârname sizde mi? Sarayda mıydı?
Topkapı Sarayı'nda, evet.
Şimdi zaten enteresan bir şey var. Fatih'in babası ikinci Murat e, Beylikler döneminden sonra Osmanlı İmparatorluğu'nda bir Türkçeleştirme hareketi başlatmıştır. En önemli Doğu klasikleri, Arapça, Farsça klasikler Türkçe'ye tercüme edilmiştir. İşte Kabusname, ne bileyim Şükrullah Risalesi, şu bu çok eser vardır. Böyle Türkçeyi teşvik etmiştir. Fakat Fatih'ten sonra bu iş eski haline geliyor, tersine dönüyor. E, Arapça, Farsça, daha ziyade Arapça ve hatta Yunanca yazdırılıyor. Ben bunu şeye bağlıyorum. <clears throat> E, Fatih'te bir cihan imparatoru mantığı var.
Evet, evet. Öyle görüyor kendini haklı olarak.
Ve cihan ilim dili de diyor Arapçadır diyor.
Evet.
Böyle bir imparatorluğun. Dediğiniz gibi Yunanca bile yazdırmış.
Yani Arapça, zaten Fatih döneminde hazırlanan, istinsah edilen kitaplar hemen kendini belli eder. Gerek yazı karakteri, gerek, gerek kitabın biçimi.
Hı.
Özellikle ciltler. Yani o kadar karakteristiktir ki bunların arasında işte Grekçesi de var, Farsçası var, Arapçası var, Türkçesi var.
Bir de sizde Macarca kitaplar falan, bilimsel, ha.
Ve daha çok da bilimsel kitaplar.
Bir de sizde Macarca kitaplar falan vardı değil mi?
Konu, tema o. Onlar var, onlar da var. Bir e, e, İstanbul Antifonalesi e, mevcut.
Antifo, evet.
Onu Macar e, konservatörler, ne yazık ki ülkemizde iyi konservasyon yapan kimse ya da bir merkez bulunmadığı için hakikaten bu utanılacak bir durum. Ee, onlar, onların yardımıyla, oradan gelen evet konservatörler aracılığıyla konser, konservatör diyelim onlara biz bayağı, çünkü farklı bir yöntemle yaptılar.
Gelip burada yaptılar. Yani tamirciler demek istiyorsunuz. Kitabın tamircisi. Hı hı.
Ee, parşömen hamuru kullanarak yaptılar. Parşömen hamurunu Macaristan'dan getirdiler. Yani burada bulunmayan bir şeydi.
Hı hı.
Ee, çok güzel onarıldı. Ee, ama yani bu işlem dört sene falan sürdü. Bir kitap.
Dört, of.
Çok çok uzun zaman alıyor.
E, kitap kurtuldu hiç olmazsa ama.
Bu iş zor bir iş. Ve biz giderek geç kalıyoruz.
Evet.
Giderek geç kalıyoruz. Yani Kütüphaneler Genel Müdürlüğü'yle sadece bu tür ihtiyaçlarını devlet karşılamaya çalışıyor. Ama çok yanlış yapıyor bana sorarsanız. E, Topkapı Sarayı, Türk İslam Eserleri gibi e, müzelere de sormak mecburiyetinde. Çünkü oradaki insanlar müzeciliği ve konservasyonu e, daha iyi biliyorlar açıkçası.
Hı hı hı. Evet.
Bu.
Evet. Yani
Yani e, bir sürü şey verildi, bunlara bütçe ayrıldı. Hepsi gittiler, gezdiler. E, acaba hangisi olsun, nasıl olsun, hangi sistem gelsin? Bunlar Türkiye'ye getiril, getirilme.
Getirilmeden hangi aletler alındı? Bir sürü alet alındı, bina yap, aletler kondu. Fakat bunları kullanacak insan yetiştirilmedi. Halbuki en büyük, en büyük, en büyük yatırımın insana yapılması lazım.
Evet.
Yani böyle bir şey.
Evet.